Hepinize merhaba, ismim Günsel Leysa, Kadıköy Anadolu Lisesi'nde hazırlık öğrencisiyim. Aynı zamanda Babaoğlu 2020 mezunuyum. Karaman Babaoğlu Koleji'nden mezunum. Öncelikle bu videosunda bana yer verdiği için Fatih Olfaz'a çok teşekkür ederim. Videoda gelen soruları 3'e ayırdım. Hazırlık, Kadıköy Anadolu ve LGS süreci olmak üzere. Soruların en fazla gelen bölümü hazırlık olduğu için öncelikle hazırlıktan başlayalım. Hazırlığınızda birinci yabancı dil ve ikinci yabancı diline derslerinizin dağılımı nasıl oluyor gibi bir soru gelmiş. Hazırlıkta bizim birinci yabancı dilimiz İngilizce, ikincisi ise Almanca. Haftada 40 saatlik ders periyodunun yarısını İngilizce, yani haftada 20 saat İngilizce, 8 saat Almanca, 4 saat edebiyat, 3 saat matematik ve 4 saat bilgisayar bilimi olarak ayırıyorlar. Geri kalanlar branş derslere ayrılıyor. İşte beden eğitimi ve müzik, resim gibi derslere ayrılıyor. Tabii ki yoğunluk İngilizce'de. Normal bir lisede ana ders olan fen bilimleri, matematik, edebiyat gibi şeyler bizim ara derslerimiz oluyor. Aynı zamanda okulumuzda hazırlık senesinde fen dersleri yok. Sadece edebiyat ve matematik görüyoruz ara ders olarak. Ana ders olarak İngilizceyi de 3'e ayırıyoruz. Main Course Skills ve Speaking olmak üzere. Speaking derslerimizde ana dili İngilizce olan bir tane native speaking öğretmenimiz var. Bu öğretmen bizimle konuşma alıştırmaları yapıyor. Bu sayede İngilizcenin konuşma yeteneğini de kazanmış oluyoruz. Gramer bölümü, yani main course dediğimiz bir bölüm var. Haftada en fazla gördüğümüz bölüm. Yani yoğun olarak gramer görüyoruz. Gramer öğretmenimiz de bizlere kelime, işte gramer kuralları ve benzeri şeyler öğretiyor. Aynı zamanda da her sınıfın gramer öğretmeni aynı zamanda o sınıfın sınıf öğretmeni oluyor. Çünkü en fazla yoğunluk gramerde olduğu için en çok gramer öğretmenleri vakit geçiriyor. Artı üçüncü bölümde skills diyoruz. Skills bölümünde writing ve listening oluyor. Yani dinleme ve yazma yeteneklerimizin gelişmesini hedefliyorlar. Aynı zamanda skills derslerinde de İngilizce kitaplar görüyoruz. İngilizce kitapları okuyoruz. O kitapların özetlerini çıkartıyoruz. Kitaplarla alakalı paragraf sorusu gibi böyle sorular oluyor. Onları cevaplıyoruz. Gayet faydalı bir ders. Çok seviyorum. İkinci sorunuz, hazırlıkta başta seviye sınıfları yapılıyor mu ve atlama sınıfı var mı? Atlama imkanı var mı gibi bir soru sormuşsunuz. Evet, hazırlığı atlayabiliyorsunuz. Yılın en başında bütün öğrenciler, bütün hazırlık öğrencileri bir tane seviye belirleme sınavına giriyor. Bu sınavda bizim 3 aşamada hangi yeteneklere sahip olduğumuzu ölçüyorlar. 3 aşamada işte gramer, yine dediğim gibi writing, listening ve speaking oluyor. İlk başta biz online girmek zorunda kaldık bu sene ama normalde okulda yapılıyor. Speaking öğretmeniyle karşılıklı bir şekilde konuşuyorsunuz. İşte writing'de bir tane size konu veriyorlar. Siz onunla alakalı İngilizce yazıyorsunuz. Listening'de dinliyorsunuz ve dinlediğinizden ne çıkardığınızı soruyorlar. Onunla alakalı test sorularını çözüyorsunuz. Gramerde de işte böyle boşluk doldurma gibi sorular oluyor.
Bu sınavın sonucunda sizi iki seviyeye ayırıyorlar. A2 ve B1 olmak üzere. B1 seviyesi A2'den bir seviye daha üstte ama okulun amacı yıl sonunda A2 ve B1 sınıflarını aynı seviyeye taşıyabilmek. Yani A2'lere biraz daha yoğunlukta gramer dersleri vererek veya B1'lere biraz daha alıştırma kısmını daha yoğun tutarak bütün iki seviyeyi de yıl sonunda B2 C1 başlangıcı gibi bir seviyeye ulaştırmak istiyorlar. Bu yüzden ilk başta eğer İngilizce altyapınız yoksa üzülmeyin. Çünkü eğer gerçekten çalışırsanız aynı seviyeye geliyorsunuz zaten. Eğer hazırlığı atlamak istiyorsanız da yılın başına bir tane sınava giriyorsunuz. Bu normal sınavdan çok daha farklı. Atlama sınavı çok yoğun oluyor. Soruların zorluğu daha fazla. Çünkü hazırlıkta çok fazla eğitim gördüğümüz için bu eğitimlerle denk misiniz diye ölçüyorlar ve çok zor olduğu için yılda 300 kişi giriyorsa bunun 2 kişisi anca geçebiliyor. 1 veya 2 kişi geçebiliyor. Onların da çok üst seviye İngilizce bilmesi gerekiyor. Onun dışında TOEFL ve IELTS eğitimleriyle alakalı sorular gelmiş. TOEFL'a lisede girebiliyorsunuz ama okulun hedeflediği direkt hazırlıktan TOEFL veya IELTS'e girmek değil, hazırlık senesindeyken pre-IELTS eğitimleri alabiliyorsunuz. Yani IELTS sınavlarına hazırlık. Nedir IELTS ve TOEFL sınavları? Dünya genelinde eğer bir işe girmek istiyorsanız veya yurt dışında bir üniversiteye kaydolmak istiyorsanız sizden TOEFL veya IELTS belgeleri istiyorlar. Bu belgeler dünya genelinde sizin İngilizce seviyenizin geçerli olduğu bir belge. Yani Türkiye'de TOEFL belgesi aldıysanız ve B2 çıktıysanız bütün dünya ülkelerinde işte B2 seviye olduğunuz kabul ediliyor. Yani artık eskidenki gibi işte orta seviye İngilizce biliyorum dediğinizde bütün dünyada kabul olmuyor. Bu tarz belgelere sahip olmanız gerekiyor. Kadıköy Anadolu Lisesi de hafta sonları ve okuldan sonra eğitimlerle bu sınavları size hazırlıyor. Yani okuldan ekstra bir şekilde bu sınavlara da hazırlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer yurt dışında eğitim görmek istiyorsanız denklik, yani yurt dışında bir lisede okuduğunuz konular ve Türkiye'de okuduğunuz konuların eşit seviyede olduğunu kanıtlayabilmek için sizden AP veya SAT belgeleri istiyorlar. SAT belgesi için de sizin mesela coğrafya, matematik, fen bilimleri gibi dersleri İngilizce bir şekilde almanız gerekiyor. İngilizce sınavlarda yeterli başarıya sahip olmanız gerekiyor. Bunun için de aynı zamanda ekstra kurslar düzenleniyor okulumuzda. Gayet yararlı. Kadıköy Anadolu ile devam edelim. Öncelikle okulum hakkında gelen en fazla soru puanı, yüzdelik dilimi ve kontenjanından gelmiş. Kontenjanı 306 kişi, yüzdelik dilimi 0,63, puanı da 465 puanla kapattı nakillerde. Sosyal faaliyetleri nasıl, sosyallik nasıl diye gelmiş. Sosyal faaliyetler öncelikle çok güzel. Gerek festivaller olsun, sosyal kulüplerimiz, okulda yapılan etkinlikler, işte Kalfest, Sporfest, Talaş Böreği günleri, kariyer günleri gibi böyle büyük festivaller yapılıyor veya yatılı gündüzlü maçları yapılıyor. Öncelikle sosyallik olarak festival bölümü bu şekilde. Aynı zamanda kulüplerimiz de çok aktifler. 50'ye yakın belki geçen sayıda kulübümüz var, sosyal kulübümüz var ve hepsi gerçekten çok aktifler. Kulüpleri öğrenciler yönetiyor, öğretmenler değil. Yani Bir ilgi alanına sahipseniz, atıyorum bu voleybol olsun ve okulda voleybolla alakalı bir kulüp yoksa ve siz voleybolla uğraşan yeterli sayıda öğrenciyi toplayabilirseniz siz de bir kulüp açabilirsiniz ve kulübünüzü olabilecek en iyi yere taşımanız gerekiyor. Yani eğer bir tiyatro kulübüyseniz tiyatro ile alakalı olan yarışmalarda birinci, ikinci olmaya çalışıyorlar ve gerçekten de oluyorlar da. İşte en iyi yardımcı oyuncu ödüllerini falan alıyor tiyatro kulüplerimiz. Onun dışında eğer kodlama kulübüyseniz kodlamada TÜBİTAK projelerine gidiyorsunuz. Türkiye üçüncülükleri var kodlamanın. Robotik kulübü gerek bu şekilde. İşte Kızılay Kulübü çeşitli etkinlikler düzenliyor. CIP kulübü yani Community Involvement Project, sosyal yardımlaşma kulübü huzur evlerine gidiyor. Çocuk bakım evlerine gidiyor ve onların işlerinde onlara yardımcı oluyor. Gerçekten çok güzel ve çeşitli kulüplerimiz var. Zaten okulumuzun sitesinde de bunların listesi var. Buradan bakabilirsiniz ne kadar çeşitli ve aktif kulüplerimiz olduğuna. Aynı zamanda Instagram'da da bütün kulüplerimizin hesapları var. Oralardan da takip ederek etkinliklerine ulaşabilirsiniz. Kulüplerimiz bu şekilde. Aynı zamanda MUN kulübümüz de var. Kadıköy Anadolu hem MUN düzenliyor hem de başka okulların MUN'larına gidiyor. Yani Modern Birleşmiş Milletler Kulübü olan MUN'dan bahsediyorum. Yurdumdan bahset demişsiniz. Yurdum bir eksisi yok. Aynı zamanda ekstra bir artısı da yok. Yani normal yurtların, normal okulların yurtları nasılsa bizimki de o şekilde. Çok büyük bir avantajını da görmedim. Çok büyük bir dezavantajını da görmedim. Onun dışında kantin, laboratuvar ve konferans salonumuz tabii ki var. Laboratuvarımız hatta 2 tane diyebiliyorum. Kantinimiz zaten var. Konferans salonumuzda okulumuzun içerisinde Maarif Kültür Merkezi bulunuyor. Biz bu Maarif Kültür Merkezi'nde hem kütüphanemiz hem de konferans salonumuz var. Konferans salonunu Duru Tiyatro ile ortak kullanıyoruz. Duru Tiyatro da Emre Kınay'ın tiyatrosu. Duru Tiyatro'yla ortak kullandığımız için biz kullanmadığımız zamanlarda onlar kullanıyorlar. Onlar kullanmadığı zamanlarda da biz kullanıyoruz. Bu şekilde kütüphaneye istediğiniz zaman erişim sağlayabiliyorsunuz, tabii ki kullanabiliyorsunuz. Fiziksel imkanlar bu şekilde. YKS başarıları nasıl demişsiniz. Okulumuzun YKS başarıları tabii ki çok yüksek. İstanbul genelinde çok iyi üniversitelerde tabii ki öğrencilerimiz var. Aynı zamanda Türkiye genelinde en iyi üniversitelerde çok fazla sayıda öğrencimiz var. Eğer yurt dışında okumak istiyorsanız da bu sene 11'di galiba. 11 tane öğrenci yurt dışında üniversiteye kabul oldu ve okuma şansı kazandı. Eğer yurt dışı gibi bir hayaliniz varsa Kadıköy Anadolu kesinlikle destekliyor. Gerek hazırlık eğitimi olsun, TOEFL, IELTS belgeleri olsun, aynı zamanda YKS başarımızdan da dolayı eğer yurt dışında üniversite okumak gibi bir hayaliniz varsa Kadıköy Anadolu'da bunu rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda isminde Anadolu geçmesinden dolayı işte tıp kazanamayacakmış gibi, mühendislik kazandıramayacakmış gibi bir algı oluşturmasın. Okulun adında Anadolu geçmesi veya Fen Lisesi'nin geçmesi hiçbir şey fark ettirmez. Türkiye'nin en iyi okulları da Anadolu Lisesi. Galatasaray Lisesi de bir Anadolu Lisesi'dir. Kabataş da bir Anadolu Lisesi'dir. İstanbul Erkek de bir Anadolu Lisesi'dir. Bunlar en duyulmuş okullar ve Anadolu Lisesi ve biliyorsunuz yılda belki 40-50 tane doktor çıkartıyorlar, mühendis çıkartıyorlar.
Bu durumda okulun adında Anadolu geçmesi veya Fen Lisesi geçmesi arasında hiçbir fark yok. Siz okulların yüzdeliğine göre tercih edin. YKS başarılarına göre tercih edin. İlla fen liseleri iyiymiş gibi bir algı oluşmasın kafanızda. Okulumuzdan ünlü mezunlarla alakalı bir soru gelmiş. Okulumuzun ünlü mezunları Acun Ilıcalı, Ceyda Düvenci, Mazhar Alanson ve birçok yazar, birçok bilim insanı da mezun olmuş aynı zamanda. LGS süreciyle alakalı gelen sorular var. Onlara topluca bir cevap olabilmesi için LGS sürecini kısaca özetleyeceğim. Ben LGS sürecine Temmuz ayında başlamıştım. Temmuz ayından Ağustos ortasına kadar kendi başıma her dersten ikişer ünite bitirmiştim zaten. Bu ikişer ünitenin sonucunda Ağustos ayında okulum başladı. Okulum da olabildiğince üniteleri hızlı bitirmeye çalışıyordu. Çünkü Mayıs, Nisan gibi bütün üniteleri bitirip daha çok deneme sınavlarına yoğunlaşmaya çalışıyorlardı. Dediğim gibi Temmuz'dan Ağustos'a kadar kendim çalıştım. Günlük 150 gibi falan bir soru çözüyordum. 100-150 civarı soru çözüyordum. Ağustos'tan Eylül, Ekim gibi böyle 200-250 arası çözmeye çalışıyordum. Tabii Ağustos'ta direkt 200'e başlayamazsınız ama yavaş yavaş soru sayısını arttırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ekim gibi falan 250'leri görmüştüm. 250'den sonra Ekim ayından Aralık ayında yani 15 tatile kadar ben 250-350 bandında çözüyordum. Bu aralıkta çözüyordum. Tamamen güne ve çözdüğüm soruların nitelikliliklerine göre soru sayısı tabii ki değişebiliyor. Yani bu şekilde bence şu an Aralık ayındayız ve tabii ki kişinin kendi kapasitesine göre ve çözdüğü soruların nitelikliliklerine göre değişir. Ama 200'ün altına kesinlikle inmemeye çalışın. Aralık ayındayız, süreci yarıladınız. Bence 200'ün altına inmemek gerekiyor. Tabii deneme sınavı çözmediğiniz sürece, eğer deneme sınavı çözüyorsanız tabii ki soru sayısını bırakın ve direkt denemenize yoğunlaşın. Çünkü zaten bir deneme sınavı bile 3 saatinizi alıyorsa onun üstüne soru çözmek çok daha zorlaşıyordur. Tabii benim bahsettiklerim normal bir okul gününde 200-250 soru çözmekti. Siz karantinadasınız, bütün gün evdesiniz. Benim söylediğim soru sayılarına bir 50 soru falan eklemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda okulum her hafta deneme sınavı yapıyordu. Eğer böyle bir şey yoksa okullarınızda olmayabilir, çok normal. Kendiniz deneme sınavı yapın. Her pazar oturup bir tane deneme sınavı yapmanızı ben kesinlikle öneriyorum. Çok çeşitli kaynak kitaplar var. Çok çeşitli deneme sınavları var. Bunlardan yararlanmanız size çok faydalı olacaktır. Eğer kitaplardan yararlanamıyorsanız online denemelere girebilirsiniz. Ücretsiz online denemeler oluyor internette. Türkiye geneli oluyor hatta. Hız yayınları falan çok fazla düzenliyor. Bunlara katılabilirsiniz. Sizin için oldukça yararlı olacaktır.
Mart'a kadar dediğim gibi 350-400 bandında çözüyordum karantinaya kadar. Karantinanın başında hatta 400'leri falan görebiliyordum artık. 15 tatildeyken 17 günlük tatilin 12 gününü çalışıp 5 gününü tatil vermiştim kendime. Çünkü ikinci döneme de motive başlamak gerekiyor. Tabii ki bir beyin yorgunluğu oluyor. Bunu gidermek için illaki mola vermek gerekiyor. 12 gün boyunca yoğun bir şekilde böyle bütün gün evde olduğum için 500-550 arası soru çözüyordum. 5 günde dinlenmiştim. Sonrasında 15 tatil sonrası okulum tabii ki devam ediyordu. Devam ederken de yine 15 tatil dönüşü olmasına rağmen böyle 350-400 soru falan çözüyordum. Sonra karantinaya girdik. Karantinada denemeleri sıklaştırdım. Nisan ayından sonra günde 3 deneme çözüyordum. 3 deneme çözmediğim günlerde olabildiğince nitelikli sorulara yer ayırıyordum. Nisan ayından sonra zaten kazanımlı soruları bırakmıştım artık. Ya ders ders deneme yapmak gerekiyor, ya bir bütün deneme yapmak gerekiyor ya da böyle ultra nitelikli dediğimiz işte fenomen yayınları falan gibi yayınlardan soru çözmek gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Ben 15 tatildeyken Master yayınlarından, Mozaik yayınlarından ve Paragraf 10 kitabından, Paragraf 10'dan paragraf bitirmiştim. Yani 15 tatilde bir tane paragraf kitabı bitirmiştim. Mozaik yayınlarından 3 dersten Türkçe, matematik ve fenden 15 tatile kadar işlediğimiz yerleri bitirmiştim. Master yayınlarından da yine aynı şekilde Türkçe, matematik ve feninden 15 tatile kadar işlediğimiz yerleri bitirmiştim. 15 tatilde bayağı bir yoğun çalışmıştım. Çünkü bütün bir dönemin tekrarını yapacağınız için 15 tatil en önemli düzlüklerden birisi diye düşünüyorum. 15 tatile çok önem vermek gerekiyor. Aynı zamanda yılın başından sonuna kadar koçluk almıştım. Okulumuz zaten her öğrenciye koçluk tanımlıyordu. Her öğrencinin bir tane koç öğretmeni oluyordu. Bu koç öğretmen sizde süreçte yardımcı oluyordu. İşte soru sayılarınızı denetliyor, deneme sınavlarınızı yorumluyor ve benzeri ve benzeri. Koç öğretmeniniz olmayabilir. Eğer yoksa da kendi öz denetiminizle soru sayınızı bir denetime sokup işte bir deneme sınavlarından sonra kendi kendinize bunların analizinizi çıkartabilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü süreç gerçekten çok uzun. Bir denetime ihtiyaç var. Artı bunun aileniz olmasını çok önermem. Çünkü şu şekilde dışarıdan birisinin sizi denetlemesi size daha denetleyici gelecektir. Aileniz olunca denetimi biraz bozabilme ihtimaliniz var. İşte tabiri caizse 100 bulup diyeyim. Yani anneniz 100 soru çözünce işte bunu erteletebilme ihtimaliniz var. Ama bir öğretmeniniz 100 soru çöz dediğinde büyük ihtimalle çözeceksinizdir. Veya kendi iç denetiminiz yüksekse 100 soru çözeceğim deyip masanın başına oturduğunuzda onu çözmeden kalkmayacaksanız bu da çok faydalı olacaktır. Ben buna da inanıyorum kesinlikle. Aynı zamanda deneme notlarımın genel grafiğiyle alakalı bir soru gelmiş. En iyi okul birincisi olmuştum.
En kötü de 52. olmuştum 120 kişide ama 52. olmam gerçekten çok kötüydü. Yani bayağı kötüydü. Bütün okul hayatımda yaptığım en kötü sonuç falandı. Ama birinci oluyordum. Bir 5-6 kez olmuştum. Bir kere de 52.si olmuştum. Bu şekildeydi. Tabii ki kötü denemelerim de geliyordu. 20. olduğum, işte 30. olduğum denemelerim de oluyordu. Ama ilk 10'da olduğum denemeler de oluyordu. Denemeler sizi yanıltabilir. Zorluğuna göre de değişebilir. Deneme sınavı sonuçta prova. Provada yanlış yapmak gayet normal. LGS'de yapmadığınız sürece illaki toparlayabileceğinize inanıyorum. LGS'de de 0.6 yüzdelik ve 470 puan yapmıştım. Süreçle alakalı söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım faydalı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.